Gündem şaşkınlık eşiğimizi her geçen gün biraz daha yukarı çıkarırken üzgünüm ama bu durum için hep birlikte bir şeyler yapmamız gerekiyor. Herhalde her dönem bir önceki döneme göre daha ahlaksız, daha yoz bir dönem olduğunu düşünür içinde yaşadığı dönemin. Bu şekilde düşünmek içinse çok fazla sebebimiz var şu an. Ve bir şeylere bakıp analiz etmek, ne olduğunu anlamak, anlamlandırmak ve bunun için elimizden gelenleri yapmak gerekiyor. Ve bu bölümde bahsedeceğim konu yeni bir konu değil. Fakat gündeme gelen artık aklımızın almakta çok zorlandığı haberlerle birlikte biraz daha fazla konuşmamız gerektiğinin farkına vardık. Sevgili kadınlar, sevgili erkekler, bu bölümde hep birlikte birazcık durumu değerlendireceğiz. Biraz canımızı sıkan gerçeklerle dolu bir bölüm olacak. Özellikle erkek kankitolarım, sizinle bölümün sonuna kadar durup biraz fikir teatisi yapmak isterim. Son yıllarda görmeye çok fazla alıştığımız, herhangi bir medyada çok fazla bu şekilde haber gördüğümüz kadına karşı şiddet, istismar, taciz olaylarına değineceğiz biraz. Bir kadın olarak kendi deneyimlerimden, konuştuğum kadınlardan, yaşantılarımızdan, gördüğüm şeylerden ve biraz da sosyal bilimler altyapımla neyin neden olduğundan bahsedeceğim. Ben bir duygu yaşadığımda, bir şey hissettiğimde, etrafla ilgili bir şey fark ettiğimde bunu sadece ben mi yaşıyorum yoksa insanların tümünde olan ya da çoğunda olan bir şey mi diye merak ederim. Bir şey hissediyorsam gidip insanlara sorarım. Kendi küçük pazar araştırmamı yaparım aslında. Onlarca kadınla sohbetini ettiğim, bir sürü kişiden hikayesini dinlediğim ve bu yüzden de daha net kanılara vardığım bir konu. Hem kendi deneyimlerimden hem de konuştuğum tüm o kadınların deneyimlerinden bahsedeceğim. Ben ergenliğe girdiğimde bayağı büyük bir kız çocuğuydum. Yani böyle 1.65 1.70'e falan yakındım herhalde. Yani çok hızlı büyüyenlerdenim. Bu yüzden benim için dramatik bir geçişti. Yani insanlar bana sokakta bakıyor demeye başladığım dönemde. Bu konunun garipliği şu. O kadar içselleştirdiğimiz bir şey ki artık böyle yan yanayken hani konuşma ihtiyacı bile duymadığımız. Şimdi buna çok nadir rastlarsanız eğer her yerde anlatırsınız, bu size çok garip gelir. Ama eğer çok fazla oluyorsa bu içselleştirdiğiniz hayatın rutinlerinden, normalliklerinden birisi olur. Yani alıştığımız üzere anormalin normal olduğu şeylerden bir tanesi bu. Bu yüzden çok fazla konuşulmaz. Bu yüzden kadınlar bunu çok fazla anlatmaz. Çünkü zaten ergenliklerinden beri farkına vardıkları bir durumdur. Çok acı. Konumuz taciz. Birazcık bundan bahsedeceğim. Bazı erkek olan arkadaşlarımla konuştuğumda ve bunları söylediğimde şöyle tepkiler veriyorlar. Nasıl ya? Sizi taciz mi ediyorlar? Ve bunu söyleyen kişi mesela 30 yaşında, 35 yaşında baya büyük bir insan olabiliyor. Çok şaşırıyorlar. Sizi taciz mi ediyorlar? Ya düşünsenize yani hayatınızda çok içselleştirdiğiniz bir şey var. Sizin için çok normal bir şey artık. Ve yan yana olduğunuz bir sürü şey paylaştığınız başka bir cins bunun hiç farkında değil. Genellikle karşılıklı şaşırma şeklinde gidiyor bu muhabbetlerimiz. <laughs> Evet. Nasıl haberin yok bundan ve biraz anlatmaya başlayınca kafaları inanılmaz karışıyor ve kendilerini çok kötü hissetmeye başlıyorlar. Erkekler zaten bu durumun az çok farkında yani etrafındaki erkeklerin ya da gördükleri erkeklerin ne kadar ileri gidebileceklerini, erkek ortamında ne kadar ileri gittiklerini görebiliyorlar ve az çok zaten bunun farkındalar. Fakat direkt olarak birinci ağızdan bunu duymak, bu rahatsızlıkla empati yapmak Gerçekten can sıkıcı. Bu yüzden canım erkekler, özellikle bunu bilmek, birazcık kadınlarla konuşmak çok çok iyi bir nokta olacaktır. Yani ortada bir gerçek var. Etrafınızdaki muhtemelen her kadın eğer böyle sırça köşkte falan yaşamıyorsa bu olayın içinde ve bunu bir şekilde normalleştirmiş durumda. Birazdan size boyutlarını ve farklılıklarını anlatacağım. Yani size nasıl olabilir ya falan diyorsunuz muhtemelen içinizden. Fakat bir sürü farklı çeşidi var. Nasıl tepki veremeyeceğinizi bildiğiniz bir sürü farklı <laughs> versiyonu var. Ya bana kalırsa bazı erkekler için bu bir ritüel. Böyle her gün yaptıkları normal bir şey. Bu yüzden de kendilerini geliştiriyorlar sürekli, böyle farklı taktikler falan buluyorlar. O yüzden çok da böyle anlamlandıramıyorsunuz. Yani karşınızda dolandırıcılar gibi düşünün. Yani siz bilgilendikçe yeni bir şeyler buluyorlar falan. Bunlar da onlara benziyor. Elbette tüm bu meseleyi anlatırken şunu özellikle bilmenizi isterim. Hepimiz dünyaya farklı açılardan bakıyoruz ve birbirimizle konuştukça daha önce görmediğimiz bir yerden dünyayı algılayabiliyoruz. Bu yüzden birbirimizden öğrendiğimiz şeyler, hayatı birbirimizin gözünden nasıl deneyimlediğimizi görmek kesinlikle çok iyi geliyor. Lütfen şunu düşünmeyin ya ben bunları nasıl bilmiyordum ya da biliyorum yani şu an bilmediğim bir şey yok gibi düşünmeyin. Ben uzun zamandır bunun içindeyim. Feminizm hakkında çokça okuma yaptım. Bir feministim. Bu konu hakkında insanlarla çok konuştum ve hala bazı şeyleri okuduğumda, bazı kişileri izlediğimde ya ben ne kadar cahilmişim ya, nasıl bilmiyorum bunu, nasıl görmemişim diye düşünebiliyorum ve bu her gün oluyor. Mesela bir içerik paylaşıyorum, bir yorum geliyor. Bambaşka bir açıdan bakmış ama çok haklı. Görememişim o açıyı. Ve zaten ben şu anki Betül'ü bir sene sonra çok beğenecek olsam o zaman bir sene boyunca kendimi hiç geliştirmemiş, yeni şeyler öğrenmemiş olurum. Bu yüzden öğreneceğimiz her zaman çok fazla şey var. Bir sürü insan, bir sürü farklı düşünce var ve amacımız diğer insanların gözünden bakıp biraz daha ufkumuzu, zihnimizi genişletebilmek. Ve çok eminim bu video burada kayıtlı kalacak. Ben 2 sene, 3 sene, 1 sene hatta belki 3 ay sonra baktığımda bir şeyler söylemişim ya. Hiç katılmıyorum şu an kendime. Bak bu ne kadar dar bir bakış açısı diyeceğim kendime muhtemelen. Biliyorum oluyor çünkü ama bu riski göze alıyorum. Sizden de bunu istiyorum. Yani dünyayı bir kadın olarak deneyimlemediniz ve kadınlar bunu nasıl yaşıyor? Bilmek hayatınızı daha anlamlı hale getirebilir. Etrafınızdaki kadınları, insanları daha iyi anlayabilirsiniz. Sistem sizin üzerinizde, erkekler üzerinde de epey baskı yaratıyor. Ve bizim yaşamadığımız çok farklı rahatsızlıkları, sorunları yaşıyorsunuz. Bunları da konuşalım elbette. Fakat şu çerçevede değil tabii ki. Yani kadınlar taciz ediliyor, biz de ediliyoruz. Bu değil. Bunu da tartışalım. Ama bu kadınların taciz edildiği gerçeğini değiştirmiyor ve gün sonunda neredeyse her failin erkek olduğu gerçeğini de değiştirmiyor. Aslında biraz bunları konuşmamız lazım. Taciz gün sonunda iğrenç bir şey. Nasıl yapılırsa yapılsın. Yani bir insanı rahatsız etmek ve bunu bilinçli bir şekilde yapmak kime yapılırsa yapılsın çok iğrenç bir şey. İşte biraz bunların nedenlerini anlamak ve daha çok kadınlara yapıldığı için kadınlar üstünden bunu ilerletmek amacımız olacak. Ben bir sürü kadın arkadaşımla şöyle bir ortamda bulundum. Taciz anılarımızı anlattığımız, bende de bir kere şu olmuştu, bende de bir kere bu olmuştu gibi şeylerden bahsettiğimiz uzun sohbetleri çokça hatırlıyorum. Üzgünüm ama genellikle kadınların takıldığı nokta şu oluyor. Ya taciz değilse, ya bunu yapmıyorsa, şu an onu rezil edeceğim, rencide edeceğim, bunu yapmalı mıyım? Gerçekten bunu yapıyor mu? Yoksa ben yanlış mı anlıyorum? Acaba alıngan mıyım?
Gibi düşünebiliyoruz. Bir sürü kadından duydum bunu. Çünkü bir yandan kimseyi de suçlamak, kimsenin günahını almak istemiyorsunuz. Bir yandan da emin olamıyorsunuz ve ama rahatsız oluyorsunuz. Kadınların çoğu naif ve çatışma çıkarmaya çok da meyilli olmayan şekilde büyüdüklerinden böyle bir şeyle karşılaştıklarında kendilerinin alıngan olduğunu düşünme taraftarıdır daha çok. Yani orada bir erkeğin günahını almak, ya acaba yapmıyorsa şimdi adamı yüklenmeyeyim demektense ya ben herhalde yanlış anlıyorum demek çoğu kadın için daha makuldür. Birazdan da ineceğim, bu toplumsal cinsiyet rollerimizle ilgili bir şey. Yani kadınların arıza çıkarması toplumda pek de sağlıklı görülmez. Bu yüzden de kadınlar alıngan olduğunu düşünüp sakin kalmayı tercih ederler. Bu toplumun kadına yakıştırdığı şeydir. Taciz bir sürü şekilde olabilir. Benim yıllardır anlatmakta çok zorlandığım şey bakmak da bir tacizdir. Ama genellikle bakmanın nesi taciz yav oluyor. Ben defalarca gördüm, yakaladım bazı erkekler kadınların öyle poposuna bakmakta o kadar rahat ki. Yani böyle sokakta durup kadının geçmesini bekleyip bakıyor. Hiç utanmıyor, hiç imtina etmiyor. Bu gibi durumlarda ne yaparsınız? Yani özellikle bazı yerlerde gerçekten erkekler ne var, niye bakmayayım falan gibi bir tavır içindeler. Yani hani kardeşim zaten suçlusun, zaten ahlaksızca bir şey yapıyorsun, bir de üste mi çıkıyorsun? He, ne var? Şimdi bu toplumun daha böyle erkek kadından üstündür, istediğini yapabilir, istediği gibi davranabilir, bakabilir. Kadın da bundan bozulmasın canım, üstüne bir şey giymiş demek ki, mini etek giymiş, onu yapmış, ben de bakarım. O demek ki bakılmak istiyor falan gibi bir yerden gayet açık, aleni bir şekilde hiç utanmadan bunu yapan bir sürü erkek var. Birçok çevre için bu çok normal yani, kadına bakılır. Ne var? Güzele bakmak sevaptır, güzel bakmak sevaptır, değil mi? Bunların hepsi bir şekilde o ahlaksızlığı meşrulaştırmak için uydurulan şeyler. Mesela geçen gün gidiyorum, geçen yine gidiyorum, yürüyorum sokakta, böyle bir mekanda oturan iki tane adam, 60 yaşlarında falan iki tane adam böyle bakıyorlar. <laughs> Ya abi ne yapıyorsunuz? Şimdi orada ne yaparsınız mesela? Bakıp ne var kardeşim diyebilirsiniz. Siz de dik dik bakabilirsiniz ki onu hiç anlamıyorlar. Yani dik dik bakmak o da bana bakıyor falan gibi algılanabiliyor. Çok enteresan yani şöyle baksanız da ne var ya deseniz de o böyle aa bana bakıyor falan gibi algılayabiliyor. İnanılmaz. Bir yandan gidip ne var ya niye bakıyorsun deseniz hangi biriyle bu muhabbete gireceksiniz? Çünkü çok fazla var. Bayağı sizi çok gafil avlayan ve nasıl tepki vereceğinizi kestiremediğiniz fakat sürekli yaşadığınız bir şey bu. Bir de kadınların bu tacizden biraz da olsa kaçınmak için işte bir laf atmadan, bakılmadan ya da fiziksel bir şeyden kaçınmak için yaptığı birçok kadınla konuştuğumda herkesin böyle belli taktiği olduğunu öğrendim. İşte daha böyle erkeksi yürümek, böyle boğazını temizlemek falan, yere tükürmek. Maalesef işte bir erkekle konuşuyormuş gibi yapmak. Tamam baba geldim, orada mısın, köşe başında mısın, hemen geliyorum, tamam abi falan gibi şeyler söylemek. Kadınların bu tacizlerden bir şekilde uzaklaşabilmek için uyguladığı taktiklerden birkaç tanesi. Bu Türkiye'de kadın erkek cinsiyet rollerinin o makasın çok daha geniş olmasıyla tabii ki alakalı, kültürle çok alakalı. Fakat yurt dışındaki kadınlarla konuştuğumda da bunun pek farklı olmadığını gördüm. Hatta çok şaşırmıştım yani işte Kanadalı bir kadınla, Alman bir kadınla, İtalyan bir kadınla konuştuğumda onların da sokakta taciz edilmemek için yaptığı taktikler olduğunu gördüm. Biz böyle birbirimize bunun taktiklerini yapıyoruz. Bak ben de şöyle yapıyorum, dene kesin çok iyi falan gibi akıl veriyoruz Çok saçma, çok trajikomik. Yani dünyanın her ülkesinde olması mı daha kötü olurdu yoksa sadece bizde olması mı? Vallahi seçmek çok zor. Peki bu neden oluyor? Elbette tabii ki listenin başında hukuk sisteminin iyi bir şekilde işleyememesi var. İnsanlık birlikte yaşamaya başladığından beri belli kurallara uymak zorundaydı. Eğer ortada herkesin uyacağını bileceğimiz kurallar yoksa böyle alelade çok kara düzen bir şekilde gider ve asla birlikte bir topluluk olarak yaşayamayız. Bu yüzden de ortak kurallar koyarız kendimize, herkesin uymasını istediğimiz. Bu kuralların dışına çıkanları da cezalandırırız, dışlarız ya da. Eğer işlediği bir suçsa cezalandırırız, eğer etik bir şey yapmıyorsa da toplumdan dışlarız. Eğer bu kuralları işlemezse artık toplumu bir arada tutan o yapı kalmaz. Kırık camlar teorisi diye bu konuyla ilgili önemli bir kavram var. Philip Zimbardo suç psikolojisiyle ilgili şöyle bir deney yapıyor. Hafif getto bir mahalleye bir araba bırakıyor ve araba normal bir araba. Bir süre sonra gidip arabanın sadece camını kırıyor. Ve camının kırık olduğunu gören insanlar gelip arabadan bir şeyler sökmeye, bir şeyler almaya başlıyorlar. Literatüre kırık camlar teorisi olarak geçiyor. Yani sadece bir camı kırdığınızda bile insanlar bu kuralların yıkıldığı, artık bu arabaya dokunulmaması gerektiğiyle ilgili herhangi bir kaide olmadığını, bu yüzden istedikleri gibi dokunabildiklerini düşünüyorlar. Bu aslında şu demek, kuralların dışına çıkan birileri varsa ve onlar herhangi bir şekilde cezalandırılmadıysa ben de yaparım. Neden yapmayayım? Bu camı kıran kişi cezalandırılmadı. Ben de bu arabadan herhangi bir şey alabilirim. Birileri kuralları bozar ve ceza almazsa diğer insanlarla herhangi bir yaptırım olmadığı için kurallara uymak, o sıkıcı kuralların içinde kalma ihtiyacı hissetmezler. Elbette en kök sebep bu. Bu faillerin çoğuna baktığımızda bir sürü suç kaydı, sabıkası olan insan görüyoruz. Bu insanlar neden dışarıda? Ne yaparlarsa yapsınlar içeri girmeyeceklerini, cezalandırılmayacaklarını biliyorlar. Ve tabii ki olayın köküne, temeline inelim biraz daha. Bu insanlar çok büyük ihtimalle ekonomik durumu kötü olan, çok büyük ihtimalle eğitimsiz bir ailede büyüyen, sevilmeyen, güvenilmeyen, gelecekle ilgili kaygısı olan, etrafı tarafından, toplum tarafından dışlanan kişiler. Bu elbette durumu meşrulaştırmıyor fakat bu eğer çok fazla oluyorsa demek ki temelde bir sorun var, sistemde bir sorun var. Bu çocukların iyi, refah bir şekilde yaşaması, eğitim alması, empati kurmayı öğrenmesi, insanları sevebilmesi için uygun bir zemin yaratmak devletin, toplumun esas görevi değil miydi? Demek ki olmadı. Böyle yüzlerce, binlerce fail var ortada. On binlerce, belki yüz binlerce bilmiyoruz. Bilmediğimiz daha bir sürü şey var. Sürekli yeni yeni açığa çıkıyor. Ve elbette bu faillerin bir patolojisi, bir sorunu, akıl hastalığı olduğu falan tartışılıyor. Bu da eleştiriliyor ki çok mantıklı. Sadece akıl hastası olan, sadece patolojisi olan insanlar kötülük yapmazlar. Bu insana hiçbir şey yakıştıramamak anlamına geliyor. Yani insan asla kötü bir şey yapmaz. Eğer böyle bir şey yapıyorsa patolojisi vardır. Yani kesinlikle bir sorunu vardır. Yoksa insan akpaktır, kötü şeyler yapmaz demektir. Ve yanlıştır. Ve aynı zamanda o kişilerin yaptığını da meşrulaştırıyor. Yani zihninde olan farklı bir şeyler var, bir sorun var. Bu yüzden bunu yapıyor demektir. Daha az ceza almasını sağlamak, işin içinden daha kolay çıkabilmesidir. O yüzden elbette böyle yanlış yönlendirmeler de yapmamak gerekiyor. Yani bu durumların temelinde tabii ki bir adalet sistemi var. Fakat demin bahsettiğim sokakta bakma gibi taciz mevzularında da aslında bir toplumsal yaptırım olmalı. Bir erkek yanındaki erkeğin bu şekilde baktığını gördüğünde kınamalı. Arkadaş grubunda onu bir şekilde ötekileştirmeliler, onunla konuşmalılar, bunun yanlış olduğunu söylemeliler. Ama gruptaki her erkek bunu çok normal bulursa, hep birlikte bakarlarsa işte bu da yine bir şekilde toplumun kendi sistemini, toplumun kendi bağlarını, kendi kurallarını iyi bir şekilde kuramadığı anlamına geliyor. Hukuki anlamda zaten müthiş bir aksama var. Fakat toplumsal olarak da böyle bir sorunumuz var. Bayağıdır. Ya da belki hep böyleydi, bilmiyorum. <laughs> Yani ben kendim bildiğimden beri böyle. İnsanların çoğu bunu kınamaz. 2-3 tane erkek yan yana bakar. Bu hiç garip değildir. Erkekler yanlarında tuhaf tuhaf küfürler eder. Kadınlar hakkında tuhaf şeyler söyler ve bu hiç tuhaf değildir. Burada görev diğer erkeklerindir aslında. Bunun yanlış olduğunu söylemek. Biliyorum çok zor bu erkekler için. Yani kendi erkek ortamınızdan dışlanmak, saçma sapan küfürlere maruz kalmak çok olası. Fakat bir yolunu bulabileceğinize eminim. Yani bir şekilde daha politik bir yolla bunu anlatmanın güzel bir yolu olmalı. Diğer önemli sebeplerden bir tanesi de tabii ki toplumsal cinsiyet. Bir erkek çocuğu ve kız çocuğu çok çok farklı şekillerde büyütülür. Yani bir erkek çocuğunu kız çocuğu gibi büyüttüğünüzde epey büyük bir fark olur, değil mi? Ya da tam tersi. Erkek çocuk kendi cinselliğiyle, kendi bedeniyle çok barışık bir şekilde büyür. Böyle aç oğlum amcalara falan denir, gülünür, kahkaha atılır. İnsanların hoşuna gider bu durum. Fakat kız için bu çok mahrem bir şeydir. Asla göstermemesi, saklaması gereken bir şeydir vücudu, cinselliği. Ve bu aslında karakterlerimizi de oturtan çok sıkı bir temeldir. Erkek bununla birlikte daha cesaretli, daha özgüvenli, daha açık, daha cüretkar olur. Kız çocukları ise daha çekingen, daha masum, daha sakin, daha uyumlu olur. Toplumun bizden istediği budur çünkü. Mesela küçük erkek çocukların hepsi çok yaramaz, değil mi? Böyle mi doğuyorlar? Çocuk doğduğu andan beri çok yaramaz olacağı söyleniyor zaten. Erkektir yapar, aman erkektir koşturur deniyor. Kız ise doğduğundan beri ay kızlar çok şeydir ya, bak bu da ne güzel masum, bak bu da ne güzel uyumlu falan denildiği için de kız çocuğunun kaderi çocukluğundan yazılmış olur. Bir önceki bölümde bahsettiğim Pygmalion ve Golem etkisi tamamen bununla ilgili, izlemediyseniz de ona bir tık yapın. Bu durum elbette faillerin daha cesur, daha cüretkar olmasına, mağdurların da daha sakin olmasına ve yaşadığı şeyi ebeveynlerine, yakınlarına anlatamamasına, utanmasına sebep oluyor. Dostlarım, ben çok fazla kadınla konuştum ve gerçekten duyduğumda kanımı donduran, yaşadıkları şeyleri anlatırken aklımın almakta zorlandığı ve sadece dinlerken bile inanılmaz sinirlendiğiniz, bir sürü duyguyu, öfkeyi, üzüntüyü birlikte yaşadığınız çok fazla hikaye duydum. Gerçekten sandığınızdan çok daha sık yaşanıyor ve kendinizi çok kötü ve suçlu ve sorumlu hissediyorsunuz. Ve bu şekilde büyütülen kız çocuklarının, kadınların çoğu böyle bir durum yaşadığında ilk başta bahsettiğim o tacizi tam olarak yakıştıramıyorsunuz mevzusunu yaşayabiliyorlar ya da korkuyorlar. Namus kavramı çok önemli olduğu ve kadınlara korunması için emanet edildiği için kadın topluma karşı bir utanç duyuyor. İnanabiliyor musunuz? Yani hem bu durumun mağduru hem de utanıyor. Utanmaması gereken tek kişi olarak. Yani toplum bunu sana verdi, seni buna inandırdı. Ortada kocaman bir fail var. Hiç utanmadan gezen. Ve canım kadın sen bu denklemde suçlu olmayan tek kişi olarak utanıyorsun bundan. Çok üzgünüm bunu yaşayan herkes için. Bir şekilde bu durumun içinde olan, kendini bu durumdan çıkaramayan, kendini kötü hisseden herkese sarılıyorum. Yalnız değilsiniz. Lütfen konuşun bir yerlerde. Lütfen sesinizi çıkarın. Bir yerlere yazın. Yakınınızdaki insanlara anlatın. Ailenize anlatın. Sizi anlayacağını düşündüğünüz hiç kimse yoksa bile bir sürü platform var. Bir sürü dayanışma sayfası var. Lütfen o yerlerden birisine yazın. Yalnız değilsiniz. Peki bundan nasıl uzaklaşabiliriz? Hep birlikte bunun için ne yapabiliriz? Ben elbette pedagojiyle ilgili öneri verebilecek son kişiyim. Fakat kadın erkek arasındaki bu farklılıkları, bu koca makası gördükçe aslında bunların çok sıkı bir temel olduğunu da anlayabiliyorum. Bu yüzden kız çocukları aile için çok güzel görünebilir. Etrafta çok sakin olması aileyi çok gururlandırabilir. Fakat gelecekteki hayatında kendini koruması, savunması için sesini çıkarması, hakkını araması gerekiyor. Yani o arada bir çizgi var ve sanırım bunu tutturmak gerekiyor. Erkek çocuklar orasını burasını gösterip övgü alırken belki de her şeyi kendine hak görmeye başlıyor. Bunlara biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kız çocukları ve erkek çocukları geleceğin kadın ve erkekleri olarak nasıl davranacağını çocuklukta şekillendiriyoruz. Bu yüzden belki bunları hatırlamak iyi olabilir. Canım kadınlar, hiç yalnız değilsiniz. Her yerden yazın. Herhangi bir platforma, herhangi bir sayfaya etrafınızı anlatın. Kendinizi asla yalnız hissetmeyin. Asla utanç dolu hissetmeyin. Birlikte konuştukça, anlattıkça yalnız olmadığımızı anlayacağız. Canım erkekler, size de müthiş bir rol düşüyor. Çünkü kadınlar ne anlatırsa anlatsın çok saçma ve sıkıcı kalabiliyor bazı erkekler için. Feminist görünce kaçan <laughs> insanlar var ya, aa feminist mi falan, ama halbuki yani her akıllı kadın ve her vicdanı olan erkek feminist olmalı bence. Bu konuda anlayışlı olmanız, kadınları dinlemeniz, empati kurabilmeniz çok önemli. Çünkü bu durumun daha çok içindesiniz bizden. Erkek ortamında neler konuşulduğunu az çok biliyorum. Yani bazen böyle muhbirlik yapıyordum. Ya tabii muhbirlik değil ama hani yakın arkadaşlarım ve böyle konuştukları muhabbeti duyunca inanılmaz garip geliyordu ya, böyle şeyler mi konuşuyorsunuz siz? Biraz fazla çirkinleşebiliyor ve bu aslında kadınları çok edilgen göstermek, tamamen bir obje gibi göstermek bir şekilde içselleştirilen bir süreç oluyor ve tüm hayatta da öyle bakıyor. Yani 3-5 arkadaşıyla, erkek arkadaşıyla kadınlar hakkında epey objeleştirilmiş şekilde konuşan bir erkek sokağa çıktığında kadına bakar. Ne var ki der yani. Bakarım kardeşim, Allah Allah. Kadına böyle davranan bir sistem zaten erkeğe de iyi davranmıyor. Yani o erkek ortamında erkek de belli sorunlar yaşıyor. Bunu birazcık iyi bir şekilde anlatmaya çalışmak, gerçekten bu sorunu, sıkıntıyı hissetmek ve bu gibi ortamlarda birilerini uyarmak ya da belki bir ihtimalle bulunmamak. Bir arkadaş grubuysa eğer rahatsız olduğunuz, rahatsız görünen kişileri uyarmak, belki dışlamak önemli bir nokta olabilir ama kadınlarla konuşmanızı gerçekten öneririm. Herhangi bir kadın arkadaşınızla konuşun. Taciz konusunu açın mesela. Ne düşündüğünü, ne kadar sık yaşadığını, ne zamandan beri yaşadığını, bununla ilgili ne yaptığını falan uzun uzun anlatacaktır size. Lütfen bundan kaçmayın. Biliyorum sizi çok gerçekten rahatsız ediyor. Yani ben Erkek olarak bunları yapıyorken işte ne bileyim etrafındaki kadınlara iyi davranıyorken erkekler bunu nasıl yapabilir diye sorguluyorsunuz. Haklısınız. Fakat sadece sizin yapmamanız değil, artık hep birlikte bir şeyler yapmamız gerekiyor ve bunu bir erkek olarak bir şekilde anlatmak etrafta. Birazcık kadınların buradaki sorununu daha görünür hale getirmek çok önemli. O yüzden lütfen işbirliği yapın. Bu hepimizin işine gelecek gerçekten. Yani bu durum sizi de uzaktan rahatsız ediyor. Fakat biraz içine girip bunu birlikte düzeltmeye çalışmak hepimiz için çok daha güzel ve yaşanası bir toplum yaratacak. Tabii ki ufak ufak değişikliklerle, dönüşümlerle. Bu konu resmen gerçekten odadaki fil gibi. Yani herkesin bildiği ama kimsenin üstüne pek konuşmadığı konulardan bir tanesi. Biraz daha konuşalım, dillendirelim isterim. Yorumlarda öneriniz varsa önerinizi yazın. Kadınlar, <laughs> sizin yaptığınız taktikler falan varsa onları yazın. İletmek istediğiniz bir şey varsa yollayın gelsin. Tüm küçük şeyler büyük şeyleri doğuruyor. Aslında bir kelime, insanlara karşı, kadınlara karşı bakışımız, erkeklere karşı bakışımız bütün toplumu değiştiriyor, dönüştürüyor. Sadece bunun farkına varmak, küçük şeylerin büyük şeyler yarattığını bilmek çok çok önemli. Yaptığınız hiçbir şeyi, hiçbir küçük güzel eylemi küçümsemeyin. Umarım çok daha az görürüz bu haberleri. Hukuk çok daha iyi bir şekilde işler ve gerçekten insanlar bu şeyleri yapmaktan korkar. İstemesi başka ama korkması gerekiyor ilk etapta. Sonradan bunu istememesini de sağlamamız gerekiyor. Yani sadece hapse gireceğim diye, ceza alacağım diye bu eylemi yapmamak da bir erdem değil. Umuyorum en azından ilk etapta cezadan korkmaları, daha sonra toplumsal olarak bunu yanlış bulmaları mümkün olur. Öneriniz varsa, anlatmak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda konuşalım. Ve bu gibi toplumsal konulara biraz daha önem verip, biraz daha aramızda tartışıp, daha fazla söz konusu edip bir şekilde toplumu dönüştürmeye çalışalım. Hiçbir eylemi küçümsemeden. Şimdi kendinize iyi bakın. Tekrar görüşene dek daha güzel konularla. Hoşça kalın.